Evet, Elitlig Ankara'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere Yeşil Sigorta A C Miray maçını anlatacağız. Melih, Burayla tek top geçmedi. Yusuf verdi pasını. Baktı kaleye yerden. Aytaç'tan geldi o şut. Out. Köşe vuruşu kullanıldı. Şimdi Ali. Melih aldı topu önüne. Melih kendi gitti. Melih sıyrıldı oradan. Melih. Buğra. Ters tarafta Ali var. Ali indirdi. Vuramıyor Buğra. Out. Uzun top geldi. Hasip'in kontrolünde. Taç. Hasip'le taç atışı kullandı. Yeşil Sigorta. Melih. Melih'in pasında isabet yok. Berat kullandı taç atışını. Yanlış taç atışı diyor maçın hakemi. Hasip verdi pasını Buğra'ya. Buğra tekrar Hasip'e doğru. Hasip çevirdi yerden. Ali dokunamıyor o noktada. Berat. Berat verdi pasını. Sercan. Sercan. Yusuf. Yusuf yerde. Hasip'in müdahalesiyle yerde kalan isim Yusuf oluyor. Faul. Topun gerisinde Mami ve Yusuf var. Mami ayrıldı. Yusuf kaldı. Yusuf içeriye doğru. Sefa karşıladı. Şimdi Berat. Bıraktı araya doğru. O noktada yine Sefa. Şimdi Ali'nin önüne doğru. Ali kafayla indirme düşüncesi başarılı değil. Sercan. Sercan Melih mücadelesi, Melih kazandı. Verdi pasını Buğra'ya. Buğra. Hasip'e doğru. Taç. Buğra. Döndü geriye. Sefa. Sefa'dan uzun top Burak'a doğru. Burak. Burak indirdiği topta Furkan karşıladı. Burak kontrol edemedi.
Yusuf attı pasını, Sercan bir ara pası, Hasip girdi araya, ikinci pozisyon. Mami'nin şutunda top yan ağlarda kalıyor. Buğra. Buğra attı çalımını. Ali'ye doğru. Ali koştu. Ali oyun alanda tutuyor o topu. Ali ters tarafta, Hasip düşüncesi geçmedi. Melih kazandı tekrar. Melih'le geliyor Yeşil Sigorta. Baktı kaleye. Melih çekti topu. Pasında isabet yok. Ali topu kontrol edemedi. Yeşil Sigorta'da Ali. Korner.
Baba, babacığım.
Ali açtı. Kaleci Nadir çıktı, aldı o topu. Şimdi bıraktı. Aytaç. Aytaç ters tarafta Mami bindirdi. Aytaç kendi vurdu. Kaleci Can. Orta. Can çıktı, aldı o topu. Uzun top. Melih. Uzaklardan bir deneme. Umut'tan şimdi Sercan yerden vurdu. Out. Buğra. Yusuf girdi araya. Yusuf verdi pasını Aytaç. Çekti. Burak girdi araya. Şimdi Ali. Tek top Melih. Bıraktı Ali'nin önüne doğru. Ali ile tehlikeli geliyor Yeşil Sigorta. Ali yerden vurdu. Kaleci Nadir parmaklarının uçlarıyla dokunuyor. Korner. Melih gitti köşe vuruşunu kullanmak için. Orta. Dönerek vuruş. Seçkin'den isabet bulamadı. Uzun oynadı. Sercan indirdi. Sercan Melih girdi araya. Melih kaybetti. Yusuf. Tekrar aldı Yusuf. Yusuf'la çıkıyor Miray. Sefa'da kaldı o top. Sefa Yusuf'tan sıyrıldı. Verdi pasını Melih'e. Melih hatalı bir pas. Araya giren isim Umut. Mami verdi pasını Aytaç kaleye doğru. Farklı şekilde out. Maçta sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. Maçın altıncı dakikasında uzun bir top Ali kafayla indirmek istedi, olmadı.
Uğur verdi pasını Aytaç. Aytaç Hasip girdi araya. Hasip kendi gitti. Verdi pasını Ali. Ara pası geçmedi. Top tekrar Hasip'te kaldı. Melih içeriye doğru bir kafa. Hasip karşıladı. Hasip sıyrıldı Sercan'dan. Verdi pası buraya. Bura. Kaybetti. Yusuf girdi araya. Tek top. Şimdi Mami araya doğru Sercan'a gelmiyor. Ali. Burak. Geçmedi. Şimdi Burak aldı o topu önüne. Ali tek top bıraktı Seçkin'in önüne. Seçkin gidiyor. Savunmada Burkan başarılı. Melih. Seçkin içeriye doğru. Top kaleci Nadir'de kaldı. Nadir hızlı başlattı. Aytaç. Aytaç kontrol edemedi o topu. Seçkin indirdi. Bir çalım. Seçkin kaleye doğru. Top yandan out'a çıkıyor. Mami verdi pasını Sercan. Sercan aldı önüne. Taç.
Geldi.
Yusuf. Yusuf. Oyun alanında tutamadı o topu.
Tek ver bana direkt.
Burak indirdiği yerde Burkan. Burak. Burak tek top. Burak alabilecek mi önüne? Sıyrılamadı. Burak. Savunmada pas yapıyor. Asi Miray. Uzun top. Kaleci Can'da kaldı. Hızlı oynadı. Hasip sıyrıldı Sercan'dan. Hasip verdi pasını. Buğra. Çıkarttı Melih. Melih. Ali. Ali'den bir orta. Buğra vurdu kafayı. Çerçeveyi bulamadı. Nadir. Uzun bir top. Sercan'a doğru. Sefa girdi araya. Sercan. Terse doğru. Sefa yine başarılı. Melih kaybetti topu. Mami. Taç.
Elit Lig'de kaymanın yasak olduğunu tekrardan hatırlatalım. Maçın onuncu dakikasında denge bozulmuş değil. sıfır sıfır. Topun gerisinde Melih var. Melih içeriye doğru seçkine gelmeden Berat başarılı. Araya doğru Mami kontrol edemedi o topu. Burak verdi pasını Melih. Ali sıyrılamadı. Melih kazandı o topu. Melih kendi gitti. Bastı topa. Avantaj kayboldu diyor maçın hakemi. Topun gerisinde Melih var. Yarı sahanın iki metre önünden serbest vuruş kullanıyor. Melih'le Yeşil Sigorta. Kaleye doğru. Nadir için kolay bir top. Nadir'in uzun pasında isabet olmuyor. Tak Yeşil Sigorta'nın. Can. Hasip'le oynadı. Hasip çizgide kontrol etti. Ters tarafta Burak. Melih. Melih çekti topu. Melih. Ali'nin önüne harika bir top. Ali kontrol edemiyor. Kaptan Ali. Taç atışını kullandı Ali. Burak. Şık bir çalım denemesi. Burak. En direkt serbest vuruş diyor. Topun gerisinde Melih, Ali ve Hasip var. Melih sağ tarafta Burak indirdi topu. Sırlamadı Aytaç'tan. Şimdi tehlikeli geliyor. Miray. Aytaç kendi gitti. Çekti topu. Kaleye doğru Can başarılı. Top Sercan'da kaldı. Sercan çıkardı. Yerden out. Üst üste denemeler geldi Asi Miray'dan ama golü bulamıyor.
Lan Melih ben gireyim forvet ben oynayayım bari ya.
Sercan alabilecek mi topu? Burak'la mücadelesi. Kaleci Can çıktı. Tek yumrukla uzaklaştırdı o topu. Şimdi Melih. Melih kaybetti o topu. Seçkin. Hasip'e doğru. Hasip kontrol edemedi. Burak hızlı kullandı. Düzeltiyorum, Burkan. Top Hasip'te kaldı. Hasip. Hasip iki kişi arasından sıyrıldı. Burak. Seçkin'le geliyor Yeşil Sigorta. Yerden bir şut denemesi. Out. Şimdi Yusuf. Yusuf. Sefa girdi araya. Verdi pasını Melih'e. Avantaj dedi maçın hakemi. İçeriye Ali'ye doğru harika bir kafa. Ama çerçeveyi bulamadı. Yusuf verdi pasını. Aytaç kaybetti. Sefa araya doğru geçmiyor. Şimdi Aytaç aldı topu. Burak girdi araya. Burak Aytaç mücadelesi devam diyor maçın hakemi. Melih. Ali. Ali. Verdi pasını Burak. Tek top. Ali'den şık bir çalım. Ali bıraktı ters tarafa. Burak'ın gerisinde kalıyor o top. Seçkin. Ali'ye doğru geçmedi. Yusuf. Hasip'le mücadelesi. Hasip kazandı o topu. Melih sıyrıldı. Üst üste çalımlar yerden. Savunmada Berat başarılı. Kaleci Nadir'e yapılan müdahale. Seçkin tarafından faul. Maçın on beşinci dakikasında sıfır sıfır eşitlik devam ediyor. Şimdi Mami verdi pasını Sercan. Çekti topu. Baktı arkadaşlarına. Sağ tarafta Aytaç'a geçmedi o top. Seçkin sıyrılamadı. Devam dedi maçın hakemi. Yusuf. Aytaç. Tekrar aldı Yusuf. Aytaç içeriye doğru. Kaleci Can iki hamlede kazandı o topu.
Burak'ın topunda Melih hareketlenemedi. Burkan da taç atışı kullandı. Asi Miray. Yusuf. Yusuf uzaklardan. Az farkla dışarıya çıkıyor. Ali çizgide kontrol etti. İçeriye doğru geçmedi o top Seçkin'e. Araya doğru. Mami yetişemiyor. Top hızlı. Can. Sefa. Sercan'la mücadelesi Hasip. Hasip hızlı oynadı. Burkan indirdi. Sefa yükseldi, kazandı o topu. Şimdi sıyrılamadı Melih. Yusuf'un önünde kaldı o top. Devam dedi maçın hakemi.
Seçkin.
Şimdi Seçkin kontrol etti o topu. Seçkin ne geliyor? Yeşil sigorta Ali oyun alanda tutamıyor. Aytaç verdi pasını Sercan. Araya doğru Yusuf yerden ve gol! bir sıfır öne geçiyor Asi Miray. Golün sahibi Mami. Maçın on sekizinci dakikasında bir sıfır üstünlüğü sağlıyor Asi Miray. Berat. Berat savunmada tehlikeli hareketler. Furkan verdi pasını Aytaç. Aytaç araya doğru Sercan için hızlı bir top. Ali harika indirdi Melih'in önüne. Melih'ten tekrar Ali. Ali verdi pasını Melih'e. Melih araya doğru. Mami girdi araya. Maçın tek golünün sahibi. Tekrar Mami'ye doğru. Mami çıkarttı topu Aytaç. Aytaç tekrar Mami. Tek top tekrar Aytaç. Aytaç vurdu. Az farklı out.
Ali uzun oynadı. Arka indirdi Burak ama kontrol gelmedi. Seçkin. Harika bir pas Seçkin'den Burak. Yerden içeriye doğru. Orada dokunan dokunamıyor Burak. bir sıfırlık Asi Miray üstünlüğü devam ediyor. Maçın yirminci dakikası. Yusuf. Yusuf araya harika bir top ama önüne alamadı Aytaç. Can. Bıraktı Hasip'e. Hasip. Yerden. Burak büyük bir hata. Şimdi Aytaç. Çıkarttı. Yusuf vurdu. Son anda kaleci Can çıkartıyor. Köşe vuruşu kullanıldı. Gelişine bir vuruş. Sercan'dan voley denemesi geldi ama çerçeveyi bulamadı. Can. Uzun oynadı. Burak indirdi. Pasında isabet yok. Out. Yusuf girdi araya. Can'ın pasında. Yusuf kaleye doğru. Out. Can. Anam buraya doğru. Bura. Bura indiremedi o topu. Bura. Baskısı devam etti. Bura vurdu ve gol. Yeşil Sigorta eşitliği sağlıyor. Maçın yirmi ikinci dakikasında on bir numara Buray'la önde baskıyı yaptı. Topu kazandı ve takımına beraberliği getiriyor Bura. Mami. Aytaç. Sercan tek top Aytaç harika indirdi. Aytaç vurdu. Yanıt vermekte gecikmiyor Asi Miray. iki bir öne geçiyor.
Melih verdi pasını Seçkin'e. Seçkin sıyrılabilecek mi? Seçkin. Orada Mami girdi araya. Düzeltiyorum, Yusuf. İçeriye doğru. Melih uzaklardan bir deneme. İsabeti bulamadı Melih.
Buranın dörtlü yeri.
Ve ilk yarının son